Şimdi arkadaşlar tam dengeli ayarlayamadım vakti. Birinci video biraz uzun oldu, bu da kısa olacak. Ee, ön menüyü tam tamamladık. Şimdi Android Manifest'in içerisine gidip hmm, bu yazdığım e, Java class'ını tanıtmam gerekiyor. Tıpkı main activity'de olduğu gibi. Biz bu sefer menü dedik buna. Burayı da hemen menü yazalım. Şimdi son olarak yapmamız gereken şey e, ilk açılışta main iki geliyor. Bu e, main activity'yi yönlendiriyor. Biz bunu menüye yönlendireceğiz. O ekranından sonra, yani açılış ekranından sonra buraya bir yönlenme olsun. Şimdi <clears throat> run deyip çalıştıralım. Bu işlemimden sonra gerekli yüklemeler yapıldıktan sonra evet, biraz zaman alıyor. Evet. Bu saçma müziğinden sonra bir menü ekranı gelecek. Gelmeli. Evet, geldi. Görmüş olduğunuz gibi orada tanımladığımız dizi geldi aslında burada. Bunlara tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor. Çünkü yok böyle bir class. Fakat main activity diye bir class'ım var. Main activity'ye tıkladığımda gitmesi gerekiyor. Bir sorun olmalı. Evet arkadaşlar, şimdi e, merhaba dünya. Şöyle bir sorun yapmış, yaşamışım. Burası, pardon, burası büyük. Burasının küçük olması gerekiyor çünkü package'in altında onu bulamadığını söylüyor. Merhaba dünyanın altında öyle bir şeyin olmadığını söylüyor. Tekrar kontrol edeyim. Merhaba dünya. Şimdi tekrar run diyelim. Save dedik. Run dedikten sonra programın düzgün bir şekilde çalışması gerekiyor artık. Acaba bu yavaş çalışması sadece benim gerizekalı bilgisayarımda mı oluyor? Böyle bütün bilgisayarlarda böyle mi? Bilemiyorum.
Evet. Tıklıyoruz, bir şey olmuyor. Main activity'ye bastığımda, evet. Daha önceden yazmış olduğum ekrana geldik. Bununla ilgili anlatacağım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu main activity'de olduğu gibi bir takım Java class'ları, zeminler, intentler falan yapacağız ve onları buraya dizeceğiz.